Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırma konusunu arkadaşlar işlemeye başlamıştık. İlk videomuzda şundan bahsettik. Ortak çarpan parantezine alma. Bununla ilgili nasıl yaklaşacağımızı, soruları nasıl çözeceğimizi öğrenmiştik. Şimdi bu videomuzda gruplandırarak çarpanlara ayırmayı işleyeceğiz arkadaşlar. Bu önemli bir başlıktır arkadaşlar. Bunun daha öncesinde sınavlarda çıkmış soruları da mevcut zaten. Tamam. Şimdi hemen bir giriş yapalım. Arkadaşlar gruplandırarak çarpanlara ayırmayla ortak çarpanlara ayırma aynı şey. Burada hemfikir olalım, tamam mı? Üçten fazla terim bir ifadeyi tek seferde gruplandırmak mümkün olmayabilir. Benzer terimler kendi aralarında gruplandırılmalı. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle yapalım. Bu ifademiz ve bu ifademiz. İkisini de ortak bir şekilde şöyle değerlendirebiliriz. Burada neler var? A'lar ortak. Burada ne var? B'ler ortak. Şimdi şu ifadeyi A parantezine alsam X artı Y olur mu? Artı dedim. Bu ifade şu topluca mavi kalemin altına çizdiğim ifadeyi B parantezine alsam arkadaşlar ne olacak? X artı Y. Şimdi burada da X artı Y var. Burada da X artı Y var. Şimdi yine parantez alabiliriz arkadaşlar. Doğru mu? Bu ifade, bu ifade. Toplam ikisini birlikte düşünün. İkisini birlikte düşündüğünüz arkadaşlar burada ortak olan ne var? X artı Y'ler değil mi? Bu ifadeyi ben şimdi nasıl yapabilirim? X artı Y parantezinde ne var? A artı B var dersiniz. Bu durumda bu ifadenin çarpanlara ayrılmış hali arkadaşlar X artı Y çarpı A artı B şeklinde olacaktır diyebilirsiniz. Tamam, bu kadar basit bir kazanım arkadaşlar. Geçtim şimdi birkaç tane daha soru çözelim. Bakın buradaki soruya bakacak olursanız arkadaşlar ortak olan ne var burada? A eksi B'ler değil mi? Tamam, ortak olan A eksi B varsa ne yapacağım ben? A eksi B parantezine alırsam neyi aldım arkadaşlar? X artı Y eksi Z'yi. X artı Y eksi Z. O zaman bu ifadenin çarpanlara ayrılmış hali ne? A eksi B çarpı X parantezde X artı Y eksi Z olarak bulabilirsiniz. Tamam. Geldim bakın buradaki ifadeleri de rahat bir şekilde yapabiliriz. A parantezini alırsam burasını ne olacak? X artı Y olacak. Artı diyeyim aradaki artı işlemi. 5 parantezini alacak olursam arkadaşlar ne olacak? X artı Y olacak. Doğru mu? Şimdi gelelim. X artı Y, X artı Y. O zaman ne yapacağım? X artı Y parantezini alırsam arkadaşlar ne vardır? A artı 5 vardır.
Bu şekilde rahatlıkla yapabileceğiniz bir kazanım. Tamam arkadaşlar. Kafanız karışmasın yani. Şimdi gelelim sağ taraftaki sorularda biraz daha değiştirmeye. Şimdi gruplandıracak olursam bak şunlarla şunlar kendi aralarında yapacak olursam. Şimdi bunu x parantezine yazacak olursam ne olur? Y eksi 3 olur değil mi? Artı diyeyim. Şu ifadede ortak olan ne var? 7 değil mi? Çünkü şu 21'i ben nasıl yazabilirim? 7 çarpı 3 olarak yazabilirim değil mi? 7 parantezini alırsam yine y eksi 3 olur mu? Olur. Şimdi ne oldu? Bu defa ortak olan ne arkadaşlar? Y eksi 3'ler değil mi? Peki y eksi 3 parantezini alırsam ne olur? X artı y olur değil mi? Bu şekilde yazarsanız hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim biraz daha karmaşık gibi görünen ifadeye. Şimdi burayı B parantezine alayım. Bura aynı kalsın diyelim. Şimdi B parantezine alırsam burası ne geliyor arkadaşlar? A eksi C geliyor değil mi? Eksi dedim. Bunu da bir parantezine alacak olursam ne olur arkadaşlar? A eksi C olur değil mi? Eksi 1 parantezine aldım. Niye? Eksi 1 ile eksi C'yi çarparsam zaten artı C olarak çıkacak. Eksi 1 ile A'yı çarparsam eksi A olacak. Ha. Şimdi neler ortak olmuş oldu arkadaşlar? A eksi C'ler ortak olmuş oldu değil mi? A eksi C parantezini alırsam bu defa ne olacak? B eksi 1'i almış olacağım. Yani bu ifadenin cebirsel çarpımları bu şekilde yazılabilir diyebilirsiniz. Geçtim bakın daha önce çıkmış soru kalıplarından iki tanesi arkadaşlar. Soldaki ifadeye bakın bir de sağdaki. İfademiz şu. Soldaki ifadenin çarpanları aşağıdakilerden hangisidir diye sorsa. Bakın gruplandırdım, gruplandırdım. 2 2 ayırdım. Şimdi x artı y 5y. Y parantezini alırsam burasında ne gelir? X artı 5 gelir değil mi? Şimdi şurada 4 ve 20 var. 4 parantezine alsam burasını. Bakın eksi 4 parantezine alsam ne gelir? X artı 5 gelir mi yine? Niye? Eksi 4 parantezini eksi 4'ü dağıtırsam eksi 4 ile eksi çarptım eksi 4x. Eksi 4 ile artı 5'i çarptım eksi 20. Heh, tamam oldu. Şimdi ortak olanlar ne var? X artı 5'ler var değil mi? Peki x artı 5 parantezinde y eksi 4 yazsam olur mu? Çünkü x artı 5'ler ortak yazdım. Y eksi 4 ortak çarpan parantezini aldığımdan dolayı y eksi 4'ü de buraya yapmış oldum. Gruplandırma ve ortak çarpan parantezini almayı hep beraber karıştırdık birbirine arkadaşlar. Tamam. Gelelim, geçen sene çıkmıştı bu soru arkadaşlar. Nisan ayındaki bu TEOG 2'de çıkmıştı. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyordu. Tamam mı? Şimdi bakıyorum ifademizde şöyle bir şey. Bakın şu x kare ile 6 eksi 6 eksi bir yerde birleştireyim. Şöyle yapayım. Bak yer değiştiriyorum. X kare eksi 6x artı 6y eksi xy yaptım.
Tamam. Bu ifademiz ve bu ifademiz var. Bu ifadeyi x parantezine alırsam ne olur? X eksi 6. Şurada ne var? Artı. Bu ifadeyi de y parantezine alırsam arkadaşlar, y parantezine ne yapacak? 6 eksi x olacak değil mi? Bakın şimdi şu ifadeyle şu ifade aynı değil değil mi? Peki ben bunu y parantezine almaktan ziyade şöyle yapsaydım. Eksi y parantezine alsaydım. Eksi y'yi alırsam ne olur arkadaşlar? Eksi 6 artı x olur değil mi? Niye? Dağıtayım. Eksi y ile eksi 6'yı çarparsam 6y artı 6y tamam. Eksi y ile artı x'i çarparsam eksi xy. Tamam, bu da oluyor. He. Şimdi ifademizin en son hali ne oldu biliyor musunuz? Bakın x, x eksi 6. Arada ne var? Eksi. Burada ne var? Y. Eksi 6 artı x ya. Yer değiştirelim. Hiç değişen bir şey olmaz zaten. X eksi 6 yapalım. Hani artı x başa geçti. Eksi 6 da sağa geçmiş oldu. Şimdi ortak olanlar neler arkadaşlar? X eksi 6'lar değil mi? O zaman x eksi 6 parantezinde ne yazabilirim? X eksi y yazabilirim dersiniz. Ne yaptım? Bu ifadeyi iki cebirsel çarpım şeklinde yazmış olduk. Tamam. Bu şekilde düşünmeniz gereken basit bir kapsamda soruydu arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki aşamada işleyeceğimiz başlık arkadaşlar şöyle bir şey olacak. İki kare farkı şeklinde verilen ifadeyi çarpanlara ayırma. Şimdi burada dikkat etmenizi isteyeceğim şey şu olacak arkadaşlar. Şu özdeşlikleri hemen alın bir kenara, oturun tekrarlayın. Neler biliyor musunuz? X eksi y'nin karesi aslında nedir? X kare eksi 2xy artı y karedir. Peki x artı y'nin karesi nedir? Bu da x kare artı 2xy artı y kare. X kare eksi y kare nedir? X artı y çarpı x eksi y'dir. Bunu mümkün olan arkadaşlar her yere yazın. Defterinize boşta kaldığınız sürece dersten sıkıldınız, bir kenara silmeye başladınız. Sıkılmayın, bunları yazın. Yatağınızın başına yazın arkadaşlar. Bakın bunlar sizi kurtaracak yani. Cebirsel ifadelerden arkadaşlar kesinlikle bak minimum 2, maksimum 3 ya da 4 tane soru gelir. Bunu öyle düşünün. Tamam. Bu şekilde kafanızda netleştirin bunu. Sonra ondan sonrasında da arkadaşlar tam kare şeklinde verilen ifadeyi çarpanlara ayırma diye bir başlık işleyeceğiz. Yani şu ikisini işleyeceğiz. Öncesinde bunu işleyeceğiz. Bu şekilde konuyu bitirmiş olacağız. Tamam. Çarpanlara ayırmanın videolarını oynatma listesi şeklinde yaptım arkadaşlar. Yeni oynatma listesini. Onu da en yakın zamanda inşallah ekleyeceğim. Link olarak her videonun açıklama kısmına ekliyordum ya ben. Onu da ekleyeceğim inşallah. Oradan da faydalanabilirsiniz. En kısa zaman içerisinde bu konuları bitirdikten sonrasında şöyle bir şey yapacağım size.
Şöyle geriye dönük bütün konuların bir bir sorularını çözmeye başlayacağız arkadaşlar. TEOG'da çıkması muhtemel sorular başlığı altında toplam 300 ya da 400 tane soru çözmeyi düşünüyorum. Çıkması muhtemel sorular diye. Bir müddet ara vereceğiz yani. Ama cebirsel ifadelerle ilgili de ayrıntılı soru çözmeyi düşünüyorum ki kafanız o noktada biraz takılmaya başladı. Takılanlar var çünkü hani videolardaki taleplerden bile belli oluyor yani. Mümkün olduğu kadar çarpanlara ayırma, cebirsel ifadelerdeki bu özdeşliklerin mantığını kavrama ile ilgili bayağı talep oluyor arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı yaşamanızı istemiyorum ben. Tamam, konularda ne durumdasınız, neler yapıyorsunuz? Bununla ilgili şöyle bir küçük çalışma yapalım arkadaşlar. Çünkü benim için önemlisiniz. Ne yapıyorsunuz, nerelerde takıldınız, nelere ihtiyacınız var? Ben çok mu önden gidiyorum, çok mu geride kaldık? Bunlarla ilgili düşündüğüm şeyler oluyor ister istemez. Siz de bana yön gösteriyorsunuz bu konuda. Yani yardımcı olabilmek için, müdahale edebilmek için size anında müdahale edebilmek için bu soruları soruyorum. Tamam. Videonun açıklama kısmına bekliyorum arkadaşlar. Ne durumdasınız, neler yapıyorsunuz diye. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kolay gelsin. Başarılar dilerim arkadaşlar.